Siyah Pikachu, Pikachu nerede?
Ben ne bileyim.
Bravo.
Hadi ya.
Oğlum atma atma.
Burnu çıktı. Sen çek, ben buradayım. Aha burnum.
Hadi.
İyi oldu.
Allah.
Buradan şu çiçek ne kadar güzel gözüküyor.
Hangisi bu mu?
He. Yok. Bakın buralar.
Hı. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro.
Evet, çok
Evet. Bir şey yok, bir şey yok.
Kemiğim petek oldu.
Bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey, bir şey. Sadece kemiğim C C oldu bitti. Hadi bin.
Dur. Şu tarafa dön.
Oh!
Niye yapmadın lan?
Boynum söküldü. Boynum söküldü. Bir şey.
Uçak yapak. Öyle mi? Hayır öyle değil ya.
Ya bir şey.
Önünden, hayır önünden. Heh, dur ya da arkandan tamam.
Ama biraz arkaya git. Ya yastığa yaslan.
Gel.
Bir, üç, iki, bir. Oo.
Olmadı tekrar. İyi misin? İyi misin? Oğlum çok kötü.
Evet.
Oğlum o neydi lan? İyi misin cidden?
Evet.
<laughs> Çok kötü. Şaha kalktı. Bana her gün düzenli olarak şiddet uyguluyorlar.
Kadınlara şiddet. Erkeklere şiddet. Oh my god.
Oh my god.
Aa.
Düzeltemiyorum. Ne yapmalıyım?
Öldü.
Acil, acil oğlum öleceksin. Kalk bana. Bırakayım mı?
Bırak. Uy, kalkış mı? Aa. Uy, seninle aynı boydayız. Hmm. Tamam tamam. <laughs> Ya yeni konuğumuz Colt.
<laughs> Oğlum. Colt. Oğlum hayır.
O saçımı sen mi yaptın lan?
Evet.
Saçım şekil. Oğlum nasıl?
Nerede lan? Ne oldu? Oğlum ben bu be- beyaz tuşa bastım la. Ne oluyor?
Fotoğraf çekiyor.